<laughs> Hepinize cümleten selamun aleyküm gençler. Ben bu videodan sizden özür dilemek istiyorum. Kusura bakmayın. Bu video dünkü attığımız videonun devamı. Ataman Bey'in efendime söyleyeyim kafası karışmış. Artık ev, e, efendime söyleyeyim aşık mı olmuş bilmiyorum ama bu videoyu ona eklemeyi unutmuş. Zevzek herif. Ya biz de o kadar o videoyu çekerken o kadar emek var. Dedim boş geçmesin yani silmeyelim dedim. En azından devamını atalım. Adamlar izlesin dedim. Hakkınızı helal edin. Bu video dünkü videonun devamı. Gırgır şamata. Çünkü ben o videoda dün gerçekten eğlendim yani. Sizin de eğlendiğinizi biliyorum. Devamı da burada. Tekrardan kusura bakmayın. Böyle bir hata bir daha yaşamayacak. Değil mi Ataman Bey? Kendinize dikkat edin. İyi seyirler diliyorum güzel kardeşlerim. Ha, giriyor muyuz? Oynuyor muyuz?
Sigara beni mahvetti ya. Nefes alamıyorum.
Vallahi olur dayı, seninle güzel oynadım ya. Güzel puan aldım. Beni pis gaza getirdin vallahi. <laughs> Güzel güzel oynayalım. Bir elde oynayalım sonra çıkacağım ben. Sardı oyun yani beni. Ama biraz daha sakin
Hadi hadi hadi.
Ben de bir oyun daha atabilirim.
böyle güzel. Tamam. Hadi bismillah deyip başlayalım.
Levi.
Bir.
Levi.
Efendim dayı.
Oo.
Şey atla şey.
Alo.
Aynı yere git, aynı yere. Aynı yere akturasyonlu oluyor.
Nereye?
Severeni.
İşte var.
Severeni. <laughs> Tamam. Severeni.
Aha ulan gülmeyin lan.
Vallahi dayı.
Olayın ciddiyetini kavra ulan.
Dayı vallahi az önceki maç güzeldi ya. Ben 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 ölmeseydim güzel gidiyorduk. Ben sen bir de zaten bu Bestie var ya, Bestie gidiyor rush atıyor adamlara. Ya biz rank kasıyoruz gitmiş rush atıyor.
<clears throat>
Dayı olmasa bizi sokacaktı Polyana'ya.
Ya ben
Yapma.
Ya düz yolda yürüyemiyor.
ben kil almadan duramıyorum.
Yolda yürüyemiyor. Bir de adam peşinde koşuyor.
Ya kill kill diye şey yapıyor. Normal oynasana zaten kill gelecek.
La oğlum bu kivi ne la? Kivi kivi deyip duruyorsunuz la.
Dayı kill değil kill değil kill kill. Adam öldürüyorsun. Adam öldürünce hani leş var ya. Ona biz kill diyoruz.
E tamam. La işte oğlum kivi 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 ne kivisi ya?
Ha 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 tamam dayı.
Oyunda iki saattir kivi arıyorum ya.
Alıştık da herkes kill diye bizim de aklımıza kill kalmış. Kill diyoruz.
Ya herkesi sen ne yapacaksın ya?
Leş yani dayı. Dayı şimdi güzel bir oyun oynayacağım.
Dayı senin meyve saatin gelmiş.
O ne ya? Meyve saatin geldi ya. Bu da enteresan enteresan şeyler bulup getiriyor bize ya. Yo ensene dil atsınlar. Yo bilmem kılıçı şey yap. Yo bilmem meyve saati. Yo bilmem suya gir.
<laughs> Diye gir.
Sabun da vardı.
He sabun da vardı. Adam bizi öldürüyor. O da orada sabun türküsü söylüyor.
Tabii bu kızlar hep böyle. Hep, hep her şeyin bir saati bir zamanı var. Oyun saatiniz de var değil mi kızlar sizin?
Evet, sen bu Sukaçu'yu çok sevdin galiba.
Tabii.
Korkarım bizi bırakıp onunla oynarsın.
Neden olmasın? Benim ne zararım var size? Sabahtan beri gülerken iyi
Yani dayı,
Kesin
ama.
dayı güzel oynuyor. Dayı rank kasam deyince dibimden ayrılmıyor. Valla
Bak adam o, o kastı, puan kastırıyordu. Bak yardımcı oluyorum. Sizin gibi orada kivriş gibi gülmüyorum en azından.
<laughs>
Kıvrışk.
Kivriş ne? Unuttuk.
Dedim ya tavşan.
ha, tavşan tavşan. Ben az çok biliyordum, ben unuttum, dayı hatırlattı bana.
Hmm, tavşan.
La oğlum siz nerede yaşıyorsunuz lan böyle unutmuşsunuz lan?
Ya sen bu ismi çok düşündün mü?
Dayı valla.
Ne?
İsmin ne? Sukaçu.
İşte orada yazıyor ya sokak. Ha o benim lakabım. Benim gerçek ismim Cemşit.
Ne ne?
Cemşit ne?
Ne ne?
Ne dayı dayı?
Cemşit, Cemşit.
<laughs>
Sen ne çok gülüyorsun.
Cemşit.
Senin adın ne?
Ay ay.
Ha?
<clears throat>
Benim adım Hatice.
Ha Hacı ha.
Hacı.
<laughs> Hatice.
Çok iyi.
<laughs>
Hatice sen hacı oldun.
Sana bundan sonra az solist Hacı diyeceğim.
Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Vallahi bir söyle ya. Vallahi bir yüreğimi deş ya. Hadi ya. Ama herkes sesini kapatırsın.
Muha muha Hatice gözleri ceylan Hatice muha muha can Hatice.
O ne ya? Hadi. Oho, iyi ki de bir şarkı istedik ya. Tam söylemezsen söyleme ya.
Ölünce söylerim.
Ana, aklıma bir şey geldi o. Hacı.
Hacı.
Ya yemin ederim amca sen ne şeytansın ya.
Vallahi bak aklıma bir şey geldi. Allah aşkına bak ben sana teklifi sunayım. Bak ne kadar yararlı olacak.
Buyur söyle bakalım. <laughs>
Bak.
Dikkat et amca.
Su kaçı.
Şimdi bak adamlar seni baygıttırdığı zaman var ya.
Evet.
Sen tümünü aç, türkü söylemeye başla, onları oyala. Ben de onları gafil avlayacağım.
<laughs> Gafil.
Nasıl plan?
Olur söylerim. Çok güzel ya. Çok şeytansın amca.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hiç düşünmemiştim.
Levo, Levo, Levo nasıl?
Vallahi dayı bilmiyorum, ben garanti veremem.
El.
Ölürsünüz bilmiyorum. Aha bir ban yedi. Hile varmış oh be. Kurtulduk ondan.
Ne yedi?
Dayı ban yedi ban.
<clears throat>
Ban dayı.
O, o nedir lan Levo?
Sen biliyor musun ban ne olduğunu? He? Hile kullanıyordu. Oyun onu yasakladı.
Allah Allah, nerede yazıyor?
Engelledi. Oyun dışı yaptı. Aş böyle sol tarafta yukarıda ismi geçiyor.
Allah Allah.
Dayı sen az önce niye şey dedin? Sesime laf söyledin.
Yo dedim oğlum sen de biz cevap vereceksin, elli saat cevap vermiyorsun.
Ha ben şey ya konuşuyordum, şey yapmadım ya. Muhabbetinizi bozmayayım dedim.
Valla sağ ol, sağ ol. Sen kaç yaşındasın Levo?
otuz.
otuz yaşındasın. Evli mi bekar mı?
Hı hı. Bekarım da.
Aferin. Kızlar siz evli mi bekar mı?
Bekarız bekarız.
Ben evliyim.
Ha, biriniz evli, biriniz bekar. İyi valla. Evli olan hangisi?
Evet.
Hı hı.
Ben solist.
Ha, az soruyoruz. İyi. Seni bu kafayla alan var. Helal olsun.
<laughs> Heh, dayı.
Ne varmış kafamda ya?
Valla ne yok ki. Her şey eskik.
Ayıp ediyorsun ama ha.
Eski.
Kırıldım vallahi.
Aha vallahi geroza buldum yemin ederim.
Konuşmaya bak hele. Bir de benim kafamda. Geroza.
Allahu Ekber. Groza geroza olmuş.
Bak.
Dayı sen nerede buldun onu?
Bak gel gel bak. Leva burada. Kardan adam silahı attım, kontransatör attım, kaşını attım, gel al.
Kardan adam silahı.
He, sıkıyorsun kardan adam çıkıyor ya o.
Geliyorum.
Levo bana şey lazım la, bir tane dürbün lazım la.
Dürbün. Dürbün yok vallahi dayı. Dur bakayım.
Şey var mı? Uci uci, silahın uci, gerozan uci.
Kendime de bulamadım.
Ucu ne? Ya Levent rank kasıyoruz.
Yok. Ha Groz, Grozan ucu neydi?
Uğraştığımız adama bak ya.
Bir şey olmaz ya. Sakin olunuz. Böyle oynayalım zaten ya. Puanı anca öyle alırız. Zaten zamanım yok girip oynamaya. Dayı sağ olsun yardımcı oluyor.
Amca bekle bekle. Amca. Amca senin gözün görmüyor. Gel sana dürbün vereyim.
Sen üç x kullanıyor musun?
Valla gözü görmeyen sensin, kulağını bo kulağı bozuk olan sensin.
üç x. üç x scope istiyor musun? üç x scope.
O ne oğlum, zıtrot ne?
Amca sana iyilik de yaramıyor.
üç x scope. Al. Sen Groza'yı nerede buldun? Groza mı bu var sende?
Ha gerozayı buldum, aa orada şey buldum, kredi kartını buldum, orada kapıyı açtım gel.
Al. Susturucu veririm sana. Al, al sana.
Bir.
Sen ucunu mu istedin işte?
<laughs> Kredi kartı.
Scope şey bak. O, bak taktığın o dürbün var ya. Scope diyorlar ona. Sorry ya, kusura bakma. Ben de scope diyorum sana ya.
Tamam sen de.
Senin şey
Gel ben de sana dürbün vereyim gel.
kaç vereceksin dayı?
Oğlum gitme lan. Oğlum gitmesene lan.
<laughs>
La oğlum manyak mısın la?
Atsana dayı. Seni bekliyorum.
Gel al.
Sağ ol dayı.
Sağ ol Ebu.
Sen şey kullanmayı biliyor musun?
Ne?
Araba.
Ha biliyorum, gel bir araba bul getir ya. Kaymun maymun yok mu?
Dur hemen bakayım.
Ne bilecek ya?
Kızlar siz ne yaptınız? Lootlandınız mı?
Bastili ver akrabanın, arabayı getir.
Getiriyorum dayım getiriyorum, sen yorulma.
Getir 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 getir.
Gel hadi gel.
Bu ne biçim araba oğlum bu saatten sonra vallahi billahi yemin ederim bizi paylanço ettiniz ya. Gezdirme bizi de götür bir yere götür ya.
Şurada uçak var. Şu uçağa gidelim mi?
Ne yapacağız orada oğlum, git evlerine bir yere git. Ya bir yere git, bu kadar da korkma korkma ya.
Loot alacağım. Loot loot. Dayı ne olur rank kasıyorum bak sen sen bunlara uyma. Bunlar zaten kill alacağım diye bırakmıyor ben rank kasayım.
La oğlum ben bunlara uysaydım ben şimdiye kadar Manisa tımarhanesindeydim la.
<laughs> Sen bir şey bile beni düşün dayı yani ben yıllardır aynı takımdayım.
La oğlum bunlar bunlar artık gamiş gibi olmuş. Şeye e, ne diyeceğim şimdi e, Levo bak ben sana bir yer işarettireyim, sen oraya gir.
Allah'ım sen sabır ver.
Tamam. Neresini? <clears throat>
Vallahi şey git. E, bak şurada Kirkor'un evi var. Kirkor'un evine git bak şurada.
Ne? Neyin evi?
Kirkor'un evi.
Kirkor ne ya?
Kirkor bir tane eski dövüşçü.
<laughs>
Oğlum siz felsefe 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 yok la. Biraz edebiyat
Aha.
Neyimiz yok dayı, neyimiz yok?
okuyun. Felsefe fes mi? Felsefe mi? Neyse.
Bu bu harabeleri mi
Felsefe dayı felsefe.
Ne?
diyorsun dayı?
Heh.
Senin yerin burası mı?
Ta en yukarı git. Gidelim bir Kirkor'u selamlayayım git.
Tövbe tövbe.
La oğlum en sağdan gitsene la Levo.
<laughs> Dayı sakin. <laughs> Bak seni getireceğim en güzel şekilde.
La oğlum getirme bizi la. Bak solda bir tane zit var.
Dayı da benim gibisin.
Gidin alın onu ya.
Zip.
Zit zit.
<laughs> Ha, zit ne?
Zit.
Ha,
Sanki
Sıçar, sıçar var.
kite mi diyor ya?
uçar aldım.
Sıçar.
Yok biz dışarı kullanmıyoruz.
O ne biçim ses?
<laughs> Dayı sı- sıçar değil.
Elif duydun mu sanki?
Scar, Scarly, Scarly.
Sanki koyunları kovuyormuş gibi yapıyor bize.
La işte karili marili.
Scarly, Scarly. Scar da diyebilirsin. Sıçar değil. <clears throat> Hadi gidelim alana.
La oğlum delige düştüm la, kanca yok beni çıkar la. Heh.
Dayı gel seni şu suya atalım.
Çıkarmayın kalsın.
Amca baksana. Büyüğümüz diye saygı duyuyorum. Valla bize etmediği laf kalmadı. Gel.
Kızım ben ne dedim size ya? Vallahi bak çıkar giderim ha.
Yo dayı sen gitme gitme aman.
Etme.
Dayı, şu an rank kasıyoruz, boş ver. Sen bunlara bakma.
Evet. Zor tahammül ediyorum.
Gelin arabayı sürün gelin.
Gelsin bir gelsin bir duş alsın kendine gelsin.
Dayı bana güvenmiyor mu yoksa?
Şu dereye girer misin? Hadi gel.
Ya sen ya bu kız kafayı yemiş ha. Vallahi billahi ya.
Sen arabayı bana bırak arabayı. Arabayı bana bırak, bana ver.
Bunun kocası uzakta mı?
Dayı.
Anlamadım ki.
<laughs>
<laughs>
Benim kocam polis dayı.
Bes, şey, solist bana devreder misin arabayı?
Senin kocan polis.
Evet.
Allah sabırlar versin. Yemin ederim her gece kendine nöbet yazıyordur.
Aynen öyle yap.
<laughs>
<laughs> Vallahi sanki
Nereden bildin?
Yani vallahi yani ben de onun yerinde olsaydım yemin ederim var ya, özellikle İçişleri Bakanı'na bir yazı yazardım.
dayı sen nokta atışı yaptın ya.
Ben eve gitmek istemiyorum. Burada kendime nezarette yatarım. Ama oğlum bu benim arkama oturmuş lan.
Ay Allah'ım.
Oğlum ben dilenmek istemiyorum. Dur dur. Dur.
<laughs> Dayı bu at mı dayı?
La Levo dur.
<laughs> At arabasıyla karıştı.
Oğlum.
Dayı.
Hah, benim.
Ensen de amma beyazmış ha.
Benzin bitti dayı.
Vallahi yok oğlum. Aha. Bence sıkmayın. Bence sıkmayın.
Aynen aynen geri, geri oynayın, geri oynayın. Geri oynayın hepiniz. Hah.
Hacı Misto. Adamın ismi Hacı Misto.
<laughs> Acımız.
Vallahi Hacı Misto. Levo beni oradan kes. Levo beni sakotla oradan.
Tamam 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 supportluyorum seni. Sen git. Bakıyorum ben sana.
Çok gitme, ben geliyorum. Az, az kaldı, yakında gelim öyle supportlayayım.
<laughs> Hacı Musto.
Bu harbi Hacı Musto'ymuş. Ben dayı şaka yapıyor sandım.
O ne Hacı Musto la?
Ana ben de yemin ederim gözleri bizimkinden iyi görünüyor.
Vallahi billahi. Ya bir de dayıya laf söylüyorsunuz. Gel gel.
Özür dilerim.
Besti gel Besti. Besti gel, solist gel. Yakın oynayın. Yakın oynayın hadi. Ölmeden oynayalım bak. Hiç kilim yok ya. Bir tane adam vurmadım ya.
Geliyorum kankim geliyorum. Benim de yok.
Levo bak zıçül dolu ha.
Ne?
Zıçül zıçül.
Sukul sukul dayı sukul. Ay ah dayı.
Zıcul.
Oğlum orada K harfi yok. Zıçol yazıyor.
Dayı İngilizce C var ya, İngilizce C K olarak okunuyor bazı
Bu kulak daha neler duyacak.
Beni ne ilgilendirir kardeşim?
şeylerde. Bazen T olarak.
Ben ne bildiysem onu söylüyorum. Bana ne öğrettilerse onu biliyorum.
Ya,
Ne gördün?
dayı sen kaça kadar okudun?
Okur okumadım ki oğlum, orada ne yazıyorsa onu söylüyorum.
Ha,
Aa, kıyamam.
tamam dayı.
Ben sıkayım mı?
Oğlum benim. Ne?
Adamlara.
Vallahi
Görebiliyor musun adam?
He, almışım elime bir M yirmi dört.
C- Canlanma, canlanma süresi az kaldı ya.
Aa,
Yoksa oynardık oraya da birimiz kaldırırdı.
oğlum bunlara
aha buradalar.
Ben
güvenip de iş
Bak
gidiyorum.
yapma lan.
Toki'lerdeler, Toki'lerde. School'da kimse yok. Hepsi Toki'de.
Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Dayının gözleri yanlış görmüş.
Etmeyin.
Gitme gitme, gel geri gel geri gel gitme.
Neden? Etmiyormuş. Bak daha yeni iki oyun oynadığımız adam hakkını helal etmiyor bana. Ne hakkı varsa.
La oğlum gelin malzeme toplayın la, orada durmayın la.
Niye az önce gülüyordun? Dayı yeter yeter. Vallahi belini arayacak kaldı, taşıyamayacaksın malzemeler yeter. Gel gel.
Bu elma ne işe yarıyor acaba la?
Elma. Dayı atsana o
He, ne ki bu?
Klonlama yapıyor dayı.
onu onu bir at. Bak senden iki tane olacak. Oldu bile bak.
Abo oğlum benim ikizim burada la.
<laughs>
Vallahi la elinde tabildot var bak, oyun oynuyor la, aynı şu anki durduğum şekilde oyun oynuyor. Vay be.
Dur bakayım.
<laughs> Merak ettim.
Sukaçu, Sukaçu baksana.
Nerede?
Çantama bak, şu an bu durumdayım.
O
Vallahi sana belediye baksın.
dayı, dayı tablet almış eline.
La Levo valla güzel bir şey ha. Demek ki adamları gördüğün zaman onu elmayı atınca senden iki tane oluyor.
Fake atıyorsun dayı, fake. Dayı fake atıyorsun. Sen fake atmayı biliyor musun? Ona düşmana fake atıyorsun.
Hek atma ne oğlum? Yumurta mı atacağız adamlara?
Fake fake fake.
<laughs>
Oğlum hey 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 ne la?
Fake fake. Sahte yani. Ona adam seni onunla şey sanıyor. Düşman sanıyor, sana ateş ediyor ama senin gerçeğin içeride bir yerde saklanıyor. Pusuyor. Tam pusuculara göre yapmışlar. Ben onu hep öyle oynuyorum.
Allah Allah.
La
Dayının bilmediği şey yoktu sözde.
şey, ee, Asoli sen orada osturuyor musun? Geliyor musun? Ne o sesler ne orada ya?
Mi- Mikrofonu şey yap.
Tövbe estağfurullah.
Mik- Mikrofonu açıp kapatsana bir. Böyle ses kulaklıkta yankı yapabiliyor.
Hı hı.
Sen oğlum sizde şey yok mu la? Leo Spiderman.
Spiderman var dayı da bir tane var bende ya.
He ya.
Sen kullanmayı biliyorsan veririm sana.
Ver hele ver ver. Nasıl bilmem oğlum, ben onun çizgi filmleriyle büyüdüm ben.
Gel gel.
Çizgi filmleri.
Gel dayı buraya kulübeye atayım.
Ot ot. Thank you.
Yani elli beş yıl önceki Spider-Man'i nasıl unutmamışsın halen hayret ediyorum.
elli beş yıl önce Spiderman yoktu. Ayrıca ben elli üç yaşındayım. Ayrıca ben halen bile e, izliyorum yani.
Halen de izliyorsun.
Ha niye izlemeyeyim? Ben halen bile Ben Ten'in geçmişini bile izliyorum bile.
Torun. Kaç çocuk var?
Ben Ten sen biliyorsun.
Dayı torunlarından mı izliyorsun yoksa?
Yo yalnız. İnekleri otlatırken, koyunları otlatırken, tavuklara bakarken.
<laughs> Bu nasıl bir çoban ya?
Niye? Ne bekliyordun çoban? Vela inek gibi möyleyeceğimizi mi bekliyordun?
Tezek yapmanı bekliyordum.
Ne bekliyordun?
Tezek yaparsın en azından.
Kızlar siz bana adreslerinizi versenize.
Tamam. Hı hı. Nedenmiş?
Ne münasebet.
Siz bana adreslerinizi verin de yarın reh yapacağım, size birer tane kalpli reh göndereyim.
<laughs>
Siz rehin ne olduğunu biliyor musun?
Rih ne? Rih neymiş?
Reh inek boku, inek boku.
Biliyoruz dayı biliyoruz.
<laughs>
Allah.
Vallahi odanızın baş, baş duvarınıza asarsınız.
Hiç poklu hediye almamıştık dayı.
Bir inek bokuyla kalbimiz eksikti.
Sen evime mi aldın ya Allah aşkına?
Yok, M G aldım.
He gu almış.
Hı?
Silah almış galiba.
Daha öğreneceğimiz çok şey varmış bundan.
Vallahi çok siz daha oho. Bunlar işin lelesi lolosu yolda.
Senin saçına ak düşmüş, bu saatte uyuman lazımdı senin ya.
Vallahi benim her tarafım ak düşmüş de en azından bir şeyleri biliyorum.
Torun sevmen lazımdı. <laughs>
Dayıdan öğrenecek çok şeyimiz var.
Vallahi bence gidelim.
Bence de.
Ay ay.
Bak bekle. Bir yer söyleyeceğim.
on yedi kişi kaldı.
Aha ne? A gidin. A bu ev neresi? A orada. Şey ya da gelin binin ben süreceğim. Gel bin. Ya bırak iki numara ne yaparsa yapsın ya.
Ya beni de al ne olur.
Solist, solist.
Senin tom
Sen niye orada kaldın?
Beni de al beni de.
araban yok mu?
Sana bu silahı vermedim diye mi böyle yapıyorsun bana?
Ya sen o silahı aldı, almak önemli değil ki, kullanmak önemli.
Yoksa yaşına laf attım diye mi?
Daha gözün önünü görmüyorsun.
<laughs> Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bu oyun ne zaman bitecek?
Vallahi herhalde ben ölünce.
Bitmesin keşke.
Dayı bu evde ne var?
Ya da ben intihar edeceğim.
Bu evde iki kilo kangal boku var. Ne var? Bekleyeceğiz burada.
<laughs> Tövbe estağfurullah. La, tövbe station ya. Ne diyor bu adam? Ha adam adam adam.
Solist. Gördüm üstüne gidiyordu da. Solist dikkat et. Geliyorum ben. Besti support oyna. Kaç önde.
Ben de geliyorum.
E, dört numarada o tarafa gelmişti bir tanesi, dikkat et.
Ah Hacı Musto.
Yapma, yapma, yapma.
Vallahi ben soyguna yatırdım ha.
Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli yar.
Yerde yatıyor. Ha burada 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 geliyor, aşağıdan geliyor. Besti dikkat et.
Ulan oğlum bir dakika dur ya.
Dikkat et, önde yatıyor dört numara.
<clears throat>
Thank you.
Dur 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 dur. Bak sen onu onu kılıçla vurmaya çalışacağım ama oğlum geçti bizden o işler ya. Aha Ferik'miş ismi.
Biri daha geliyor.
O geldi.
İki baygın var burada. Dikkat et Besti. U- uzaktan sprey atan vardı.
Dur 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 korkma korkma korkma. Baba ne yapacağım onlara izle bak. Gel benimle Levo. Ulan bu Hacı Mustafa bir, bir türlü ölmedi lan.
Eve gitti.
Besti oyna bu tarafa. Burada adam var mı?
Kaç kişi kaldı? La zaten iki kişi kalmış.
üç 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 biz ikiyiz. üç kaldık.
Önümde.
Besti sakin.
Sukacı'da matematik de yokmuş.
Sakin abi. Sakin sen.
Nerede adam önünde ya?
Çatıda mı? Balkonda mı? Support'um ben, balkondan bakamaz.
Bilmiyorum ki. Ses aldım. Ha şuraya gitmiş.
O araba oraya gitti. Dikkat. Bekleyin. Sol aşağıdan bakacağım. Hayır. Hayır hayır, öldürtme kendini.
Diyordum ziyan ya.
E oraya gitmiş dedin. Ah.
Adam akıllı çıktı, kandırdı bizi.
La canı bir canı bir. Levo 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 canı bir. Ha.
Sukaçı.
Tamam bana gel bana gel. Help.
Sakin dayı, sakin dayı. Gel. Gel içeri gel, içeri gel. Sakin. Sıra sıra kalacağım. Çok sakin. Hadi be. Allah seni kahretsin ya.
Ay.
Çıktığı yere bak ya.
Allah seni kahretsin oğlum. Hep bu kızın yüzünden kapıyı açtı. Pok mu vardı kapıyı açıyorsun?
Yok yok dayı, sana demedim. Düşmana dedim ya.
Niye benim yüzümden?
Düşmana dedim, düşmana, sana demedim.
Ya sen ölmüşsün zaten kapıyı niye açıyorsun ya?
Yanlış algıladın. <laughs> Sen niye kapıyı açtın kız? Allah seni.
Vallahi ya pok yoluna gittik ya.
Benim ne suçum var ben anlamadım ya. Ben orada baygındım, ölmemiştim dayı.
E tamam da tamam e, baykıtırım baykıtırdın daha zaten.
Kapıyı sen açmadın mı?
Yani hızlı koşan atı poku seyret düşer. Niye kapıyı açıyorsun ki? Ölmüşsün gitmişsin zaten.
Dayı benim yaşım daha genç. Sen öyleydin orada, Allah Allah. Beni niye öldürüyorsun?
Ya bırak ya.
Ee, dayı eline sağlık arkadaşlar. Elinize sağlık. Dayı var mı bir isteğin bizden? Biz çıkacağız. Var mı bir isteğin Emre?
Yok yok.
Senin de.
Bir dakika dur dur. E, sizin de elinize sağlık. Ben size bir şey söyleyeyim de öyle gidin la.
Ne diyeceksin dayı? Küfür etme de dayı. Ne diyorsan de.
Buyurun.
Yok la niye küfür edeyim la?
Ha, buyur dayı.
Şimdi ben sosyal medyada bir içerik üreticisiyim. Böyle videolar çekip paylaşıyorum. Komik videolar. Az önce oynadığımız iki maçı da kayda aldım. Paylaşmak istiyorum.
Şaka yapıyor. Bizi de kafa buluyor bence.
Yok kafa bulmuyorum estağfurullah. Bak ben insanları trollüyorum, paylaşıyorum. Yani ben bir YouTuber'ım. İnanmıyorsunuz değil. Abi niye insana inanmıyor? Vallahi bak en sevmediğim şey bu ya bak.
Yok.
Al yazıyorum bakın gel.
Ama bu şiveyle sen nasıl YouTuber olursun ya?
Niye sen kör gözünle şarkı söylüyorsun da ben mi olamıyorum?
Ben bakıp geliyorum hemen telefondan. Ne yazmış?
Niye şarkı gözle mi söyleniyor?
Niye YouTuber şiveyle mi olunuyor?
X xone dayı.
Evet.
Bir yazayım bakayım.
Tebrik ederim.
Oha.
Bükemediğin eli öpeceksin.
Kızlar bir telefondan bir baksanıza kanala.
Tamam.
Şu an bakamıyorum. Kaç K takipçisi varmış ki? Var mı takipçisi?
Bak bakayım.
İnanır mısın? dört yüz altmış iki bin abonesi var.
Hadi canım.
Biz de o
Vay
Dayı sen
kadar küçümsedik burada.
dayı vay.
Ee, ne oldu?
İnanmıyordum.
vallahi bak ses de aynı.
İnandım şu an. Baktım.
Hani ben dedim belki o değildir.
Hmm.
Valla helal olsun.
Ama şaşırdım, helal olsun. Yani hani bak mesela arkadaşlar diyordu bu yaşta senin ne işin var oyunda ama sen büyük bir başarıya elde etmişsin.
Sağ olun gençler. Başarı yaşta konuşmada değil. İyi insanlarsınız, sağ olun, var olun.
Vallahi Allah razı olsun.
Videoyu paylaşıyorum ha.
Paylaşabilirsin dayı.
Valla.
Sıkıntı yok vallahi. Ama hani gerçekten güzel güzeldi yani.
Paylaş dayı paylaş, sorun yok.
Biz de hani sana bazı şeyleri düzeltmeye çalıştık ama sen <laughs> iyi bizi iyi trollemişsin.
Tamam. Aynen.
<laughs> Vallahi
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
senden de.
Valla bu şiveyle helal olsun.
Ben abi, ben dedim ki hani YouTube çekiyorum dedi. Ben o zaman bile gireyim bakayım dedim. Hani iki yüz yüz elli kişi falandır ama dört yüz altmış iki bini görünce ben <laughs> de artık ne diyeceğimi şaşırdım. Konuşamıyorum bile. Vallahi helal olsun dayı.
Sağ olun.
Yani gerçekten
Sağ olun gençler. Kendinize dikkat
Tebrik ederim
başarının devamını dilerim.
edin.
Sukaçu dayı.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet olsun dayı.
Bükemediğimiz eli öpüyoruz.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Sen de hayırlı akşamlar.
Güle güle.
Allah'a emanet ol dayım. Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Güzel insanlar ha, eğlenceli insanlardı. Ha böyle insanlar denk gelse var ya, gırgır şamatan içinden geçeriz. Kendinize dikkat edin. Bir başka videoda görüşürüz.